Karadağ'dan yeni bir güne merhaba. Bu videoda Kotor gezisini göreceksiniz. Kotor'u bitirdikten sonra Dobrota'ya doğru gideceğiz. Dobrota'da yemek yiyeceğiz.
Kotor nasıldı? Hava yine yağmurluydu. İlk olarak o yeşil suyun <laughs> olduğu yerdeydik.
Yeşil.
Orada biraz fotoğraflar çekindik. Gayet güzel görünüyordu. Sonrasında Old Town'a girdik. İçeride zaten bir saat kulesi karşılıyor bizi. İşte herkesin o söylediği şeyler. Birazcık içerisini gezdik. Budva'nın Old Town'una göre çok daha büyükmüş Kotor Old Town.
Ve çok daha kalabalıktı.
Turist akını vardı resmen. Yüzlerce Türk içerideydi yani, onu söyleyebilirim. Kotor'u biraz dolaştıktan sonra Old Town'da içeride pizza yemeye karar vermiştik.
Pronto Pizza'dan aldık. Pronto en ünlüsüymüş galiba. Daha doğrusu en bilineni. Bir de Pronto'nun biraz karşı çaprazında Pizza Primo vardı. Orası da çok doluydu ve orası da güzel görünüyordu. Öğle yemeği saatinde böyle açlığımız gitsin diye bir, bir dilim alıp onu paylaştık ama bugüne kadar yediğimiz dilim pizzaların içinde en iyisi Pronto'dakiydi bu arada. Margarita aldın galiba değil mi?
Evet, aynen.
Margarita çok güzeldi.
Kaç euroydu?
üç. Bir önceki aldığım Budva'daki beş euro olması lazım. Ya dört, dört, dört pardon dört.
beş, dört müydü öyle bir şey? Pizza yedikten sonra yolun tepesindeki eski surların tepesine çıktık. Biraz orada dolaştık. Oradaki şehir manzarası da gayet güzeldi. Genel olarak Kotor böyleydi aslında. Beğendik. Oradan çıkıp Dobrota'ya gittik. O sahil yolunda yürüdük. Biraz daha böyle herhalde buranın sakinlerinin de olduğu, villalarda yaşadığı güzel güzel evler vardı.
Baya baya güzeldi evler ve insanlar yerleşik bir şekilde orada yaşamaya devam ediyordu böyle. Kahvesini yudumlayıp deniz manzarasını izleyenler falan vardı baya.
Orada bayağı tabii acıktık diyorum.
Konoba Portu'nda yemek yemek istedik biz. Gittik ama rezervasyon yapılması gerekiyormuş. Bir iki gün önceden herkes rezervasyon yapıyormuş ve yedi dokuz, dokuz on iki arasında iki oturumda alıyormuş insanları. Tabii biz rezervasyon yaptırmadığımız için oraya oturamadık.
Oradan geri döndük. Bir Türk restoranı bulduk orada.
Tihanok.
dört yıldır orayı işleten bir Türk varmış. Bayağı da acıkmıştık. Orada ne önerirsiniz dedi bize. Fajitayı öneririm diye söyledi. Gerçekten de güzeldi bu arada. Buraya geldiğimizden beri ilk defa bu kadar çok karnımız doyduğunu hissettik.
Biz bayağı saldırdık bu arada. Bir de emin olamadığımız için buradaki porsiyonlar da çok büyük. Bir tane fajitayı birlikte paylaşalım. Bir de iki tane içecek söyleyelim dedik. Şöyle bir tabak. Bildiğiniz tavada kocaman bir yemekti yani. Ve yanına bir sürü böyle meze falan getirdiler. İkimize fazlasıyla yetti yani.
Bayağı da oradaki çalışanlar da sıcakkanlı insanlardı. Oradan tam çıkacakken çok fena bir yağmur bastırdı bu arada. Ee, yani
Aşırı. Zaten biz başta dışarıda oturuyorduk. Sonra işletmeciler gelip dedi ki birazdan yağmur bastıracak. Hani buranın yağmuru çok kötü oluyor. İsterseniz içeri alalım diye bütün müşterileri biz de dahil hepsini içeri aldı.
yaklaşık böyle bir, bir buçuk kilometre falan <laughs> inanılmaz bir yağmur altında yürüdük.
Çok kötü yağıyordu.
Üstümüz başımız böyle sırılsıklam oldu.
Keşke o anı çekebilseydik ama bütün elektronik aletleri böyle oradan bir poşet isteyip çöp poşetine böyle gırtlağını sıkar gibi.
Evet. Az önce hava sıcaklığından dolayı iPhone kayıttan çıktı. Devam edelim. Çöp poşeti diyorduk.
Yani bütün elektronik aletler bozulmasın, makine falan da vardı, fotoğraf makinesi. Bozulmasın diye oradan bir çöp poşeti isteyip böyle poşetin içinde koruduğumuz için o anları hiç video çekemedik. Ama bir daha yaşayamayacağımız bir andır belki.
Aynen. Böyleydi Kotor ve Dobrota maceramız.
Dobrota.
Şimdi o istikamet üzerinde devam edeceğiz. Sonraki durağımız Perast. Perast'tan sonra da Herceg Novi'ye gidiyoruz. Macera devam ediyor. Haydi bakalım. Bugün Perast'a girmek konusunda <laughs> biraz sıkıntılar yaşadık. Çünkü sahil şeridindeki yoldan ilerlerken içeriye girişler böyle hep tutulmuş oradaki otopark sahipleri tarafından mı diyelim, ne diyeyim artık. Biz içeriye girmenin sanki şey olduğunu düşündük. Yani hani içeriye girmek bile parayla. Çünkü zaten yollar dar, park edilecek alan da yok. Park edilen noktaları da o işletme sahipleri tutunca tam olarak anlayamamıştık. Neyse ki şansımıza aracı böyle kıyıda köşede bir yere park etme şansı bulduk. Sonrasında da yürüyerek gittik. Meğerse yürüyerek içeriye girebiliyormuşuz zaten.
Biraz daha ilerlemeseydik otuz euro verip onlara girmek zorunda kalacak.
Orada Lady of Rock diye bir ada var. O adaya çok fazla götürüyorlar Perast tarafından. otuz euro, kırk euro, elli euro arası değişiyordu. Onu verirseniz hem adaya gidebiliyorsunuz hem de gün boyu oradaki otopark ücretiniz ondan karşılanmış oluyor. Ya da eğer oraya gitmiyorum ama arabamı yine otopark sahibi işletmelerin olduğu yere park edeceğim derseniz de günlük sekiz euroydu. Neyse ki biz ücretsiz bir şekilde girebildik. <laughs> Perast'ı gezmeye başladık. Montenegro'nun her şehrinde olduğu gibi burası da çok tarihi, kültürel ve güzel bir yerdi. Bir sürü kilise var. Ne bileyim saat kulesi gibi bir şey o ya da izleme kulesi miydi neydi o? Biz tırmanmadık gerçi.
Evet.
Biz onun arka tarafını tırmandık merdivenlerden. Sonuna kadar çıktık. Tepede bir kale vardı ama kale kapalıymış.
Perast çok güzeldi ama denize girecek çok fazla yer yok. Ücretli beachler var. Oralarda girebilirsiniz. Biz böyle biraz daha ilerleyelim düşüncesinde olduğumuz için orada denize girmedik. Aslında malzemelerimiz falan vardı ama girmedik.
Hatta sadece bir tane beach var galiba Perast'ta.
İki tane falan aynen.
İki tane mi?
Bir de otellerin kendi plajları var.
Aynen.
Çok fazla orada otel vardı. Lüks otel vardı bu arada.
Plajlar da öyle çok Büyük geniş plajları yok Perast'ın.
Evet.
İlk giriştekinin de fiyatı yirmi beş otuz euro muydu neydi? Tam dönmeye karar vermiştik. Arabaya doğru yürürken böyle rastlantı eseri orada kıyıda köşede bulunan stand yapmış birine Lady of Rock'a geçiş ne kadar diye sorduk. beş euro dedi kişi başı.
Evet.
Şaşırdık tabii biz de orada. Çünkü botlar genelde otuz kırk euro falan demişlerdi.
Hatta insanlar kanoyla falan geçiyormuş. Biz öyle mi yapsak falan diye Ömer düşündü. Tabii ben cesaret edemedim.
Tam dönerken dediğimiz gibi o standa sorduk. beş euro dedi kişi başı. Biz de şaşırdık. Gidiş geliş mi hatta falan diye sorduk kadına. Öyle <laughs> evet deyince birden Lady of Rock'a gitmeye karar verdik. Aldık biletimizi. Zaten hemen orada tekne bizi bekliyordu manzara eşliğinde. Lady of Rock'a geçtik. Burada iki tane ada var. Bir tanesi Lady of Rock, bir tanesinde de kilise gibi bir şey var. Oraya girilmiyormuş. Oranın da bir hikayesi vardı. Hatta dönerken bindiğimiz botta bir tane rehbere denk geldik. Bir Montenegrolu kadın Fransız askere aşık olmuş. Perast zamanında çok isyankarmış, asiymiş. O zamanın krallığım devletimle isyanı bastırmaya çalışırken kadını da adada vurmuşlar. Fransız asker de gitmiş orada yaşamaya başlamış. Bir sürü mum yapıp dikiyormuş kadının mezarına. Bu mumun ışıkları Perast'tan da görünüyormuş. Bir gün bir bakmışlar işte o adadaki ışık sönmüş. Bir gidiyorlar bakıyorlar adam hayatını kaybetmiş. Bir de not bırakmış. Yani bu hayatta kavuşamadık ama öldükten sonra kavuşacağız gibisinden. Duygusal bir hikayeydi. Oraya girilmiyordu. Lady of Rock'a girdik. İçeriye giriş üç euroydu. Yani adaya giriş değil de o binanın içerisine girmek üç euro. Biz girmedik.
Sonra oradan çıkıp arabaya geri gittik. Sonra Herceg Novi'ye doğru böyle yola çıktık.
Hırvatistan'a çok yakın bir bölge. Bizim olduğumuz yerden de bir saatlik falan bir yolu var. Yine aynı tarihi, turistik, kültürel çok güzel bir yer.
Yine denize ve tarihe ve taş evlere doyacağınız bir yer.
<laughs> Yani burada şey oldu şimdi dördüncü günümüz mü ne beşinci mi bilmiyorum. Her yer o kadar güzel, her yer o kadar eski, tarihi, kültürel <laughs> ve manzarası var ki artık sıradanlaşmaya başladı.
Evet, ilk gün böyle büyülenerek baktığımız şeylere artık böyle hmm, evet bak falan oluyoruz. Bir de çok fazla yürüyoruz. Dün on yedi bin adım falan atmışız.
Burada ilginç bir şekilde sadece şey dikkatimizi çekmiş. Sırp bayrağı var. Değişik bir bayrak daha var. Ne olduğunu anlayamadım. Yani meydandaki saat kulesinin tepesinde değişik bir mavi beyaz bayrak var. Tarihi turistik yerleri gezdikten sonra sahile indik. Sahil çok geniş değil yani.
Direkt beton deniz, taş deniz o şekilde.
Aynen. Ona rağmen çok fazla giren vardı ama biz girmedik. Yani deniz biraz yosunlu gibi. Yosun da değil, değişik böyle.
Evet. Bir yerde denedik, Plaza Boca diye bir yerde. Orayı öneriyorlardı çünkü ama biraz kirliydi yani. Deniz renk olarak berraktı ama içinde çöpler vardı kıyıda.
Aynen.
İlerlemeye çalıştık, ilerleyemedik falan.
Sonrasında yemek yiyelim dedik. Orada da neredeydik?
Konoba Feral'de yedik. Konoba burada deniz ürünlerinin yapıldığı mekan. Yani bizdeki böyle meyhane gibi ama bir tık lüks olanlar da Konoba yazıyormuş.
Çok fazla konoba yazısı görebilirsiniz buraya geldiğinizde. Pekara'yı çok görebilirsiniz. Pekara da fırın demekmiş.
Pekara Stara Boka. Bizim favori mekanımız.
Bizim favori aynı. Yemek orada ne söyledik? E, trüflü makarna söyledik ve midye söyledik.
Domates ve garlic sarımsak soslu midye söyledik. Bir de buranın sodasından söyledik. Böyle litrelik soda.
Evet. Sparkling water dedikleri.
Çok güzel. <laughs>
Aynen, bu çok güzel bu arada. Bizdeki sodaya benzemiyor.
Daha yumuşak bizim oradaki sade sodalara göre ve böyle bitecek hissi gelmiyor. Kocaman şişeyi dikip böyle sonsuza kadar içebilecekmişsin gibi.
Akıyor yani. Ve burada çok içen var.
Evet, insanlar böyle yolda bir buçuk litrelik sodayla böyle geziyor.
Trüflü makarna çok güzeldi. Hiçbir problem yok. Mükemmeldi.
Bayağı güzeldi. Burada yediğimiz makarnaların en iyisiydi bence.
Aynen. Ee,
Lakin gel gelelim ki o midyeyi. Bizim gittiğimiz yer gerçekten güzel bir yer diye biz gittik bu arada. Hani deneyelim diye gittik. Ömer çok istiyordu o midyeyi denemeyi. Ama bizim alışkın olduğumuz midye yapılış tarzında olmadığı için biz o yüzden yiyemedik. İki tane açtım ben. İki tane açtığımdan şu kadar falan böyle zor çiğnemeden yuttum. Ömer de iki tane mi? Üç tane mi? Üç tane yiyebildi ama böyle şu, zaten görürsünüz şöyle bir tabak devasa.
üç tane yedim ama çok zorladım.
Asla bitiremedik.
yirmi yirmi beş tane midye gelmiş yani.
Sosu falan çok güzeldi. Hatta ben sosundan böyle makarnaya karıştırıp yemeye devam ettim. Ama için midyenin içini bizim alışkın olduğumuz gibi değil de direkt midye. İçindeki böyle yosunlar, o denizdeki sanki kalıntı gibi şeyler falan hepsi duruyordu. O yüzden yiyemedik açıkçası. Akşam Budva'ya tekrar geri döndük. Oradaki Old Kotor'a geri döndük.
Kotor'a.
Orada da hatta bir sürü mekanda var o yemekten ama herkes böyle kova kova falan yiyor böyle. Deliriyorlar yerken ama biz yiyemedik.
De pilav yok. Dümdüz midye yiyorlar gerçekten. Böyle yiyorlar yani. Bizim yediğimiz belki de midye değildir. Herceg Novi'de bir dondurma yedik, oturduk. Yani bu sahilde dolandık, biraz denize girdik. Çıktıktan sonra restoran gibi bir yere oturduk. Dondurmasıyla ünlüymüş orası. Orada strawberry'li, dark chocolate, bir de o üç top dondurma yedik.
Frambuaz.
Oradaki direkt olarak biriyle konuşmuştuk orada. Ne süt ne su, hiçbir şey karıştırmıyormuş.
Laktozsuz krema ve meyvenin direkt kendisiyle yapıyorlarmış dondurmayı.
Bence Montenegro'da yediğimiz en iyi dondurma oradaydı.
Evet. Oraya tekrar gitsek tekrar yerim ya da başka bir şubesi bulursak direkt yiyelim. Meyvenin direkt böyle kendi özünü görüyorsunuz yerken ve çok yoğun.
Novi'deki yaşadıklarımız da böyleydi. Sonrasında zaten e, toparlandık. Akşam Kotor Old Town'a geri döndük. Orada e,
Yine Ömer her zamanki gibi birer dilim pizza her zamanki gibi yedi.
acıktım çünkü on yedi bin adım atmışız.
Sonra bir de orada Marshall Gelato'yu deneyelim demiştik. Bir de gece orada dondurma aldık tekrar.
Hmm, hmm.
Orayı da öneriyorlardı.
Doğru.
Orada da mangolu ve dark chocolate galiba, öyle miydi?
Evet.
Normal işte çikolatalı dondurma yedik. Mangolu olan buradaki her şeyin aroması aşırı yoğun böyle. Hani hiç malzemeden çalmamışlar. O yüzden çok güzel.
Kotor Old Town akşam çok güzeldi. Yani çok canlıydı.
Evet.
Bir sürü insan işte oturmuş restoran, lokantalarda, kafelerde yemek yiyorlar, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar, içeceklerini içiyorlar falan. O hareketlilik bayağı hoşuma gitti benim.
O zaman bir sonraki günde görüşürüz.